Merhaba Tatil Ana izleyicileri. Bugün sizlerle Ege'nin incilerinden biri olan Kuşadası'nda tarih ve doğanın kucaklaştığı Güvercinada'ya doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Bu ada, büyüleyici manzarası ve Osmanlı döneminden kalan kalıntılarıyla Kuşadası'nın sembollerinden biri. Hazırsanız Güvercinada'nın tarihine, mimarisine ve sunduğu eşsiz deneyimlere göz atalım. Ama başlamadan önce kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Güvercinada'nın tarihi. Güvercinada, geçmişte stratejik bir savunma noktası olarak kullanılmış ve Osmanlı döneminde korsan saldırılarına karşı korunma amacıyla güçlendirilmiştir. Adadaki kale 18. yüzyılda Osmanlı kaptanlarından Hasan Paşa tarafından inşa edilmiştir. Kale, yüksek duvarları ve gözlem kuleleriyle Kuşadası Körfezi'ni korumada önemli bir rol oynamış. Bu tarihi yapı sadece askeri amaçlarla değil, aynı zamanda deniz ticaret yollarını kontrol etmek için de kullanılmıştır. Zamanla savunma fonksiyonunu yitiren ada, günümüzde tarihi bir miras ve turistik bir cazibe merkezi haline gelmiştir. Mimari ve yapısal özellikler. Güvercinada'nın mimarisi, Osmanlı dönemi savunma yapılarının tipik özelliklerini yansıtır. Yüksek taş duvarlar, sağlam kuleler ve denize bakan gözetleme noktaları adanın dikkat çeken unsurlarıdır. Ayrıca kale içinde yer alan depolar ve sarnıçlar, buranın hem askeri hem de lojistik anlamda ne kadar önemli olduğunu gösterir. Adanın etrafını çevreleyen yürüyüş yolu ise ziyaretçilere harika bir manzara sunar. Bu yürüyüş yolu özellikle gün batımında romantik bir atmosfer yaratır ve fotoğrafçılar için eşsiz kareler yakalama fırsatı sunar. Doğal güzellikler ve manzaralar. Güvercinada sadece tarihiyle değil, aynı zamanda doğasıyla da büyüleyicidir. Adanın çevresindeki berrak deniz, mavi ve yeşilin eşsiz bir uyumunu sergiler. Kuşadası Körfezi'nin panoramik manzarasını görmek isteyenler için adanın en yüksek noktası mükemmel bir seyir alanı sunar. Ada, deniz kuşları için de bir sığınak niteliğindedir. Burada dolaşırken farklı kuş türlerini gözlemleyebilirsiniz. Ayrıca yürüyüş yolu boyunca Akdeniz'in serin meltemini hissedebilir ve eşsiz bir doğa deneyimi yaşayabilirsiniz.
Güvercinada'ya nasıl gidilir? Güvercinada'ya ulaşım oldukça kolay. Kuşadası merkezinden yürüyerek ya da araçla kısa bir sürede adaya bağlanan geçit üzerinden ulaşabilirsiniz. Yürüyüş yolunun girişinde, tarihi kaleye ve çevresine dair bilgi alabileceğiniz panolarda bulunmaktadır. Ayrıca yaz aylarında düzenlenen çeşitli etkinlikler ve konserler sayesinde adanın keyfini çıkarabilirsiniz. Ziyaretçilerin deneyimi. Güvercinada her yaştan ziyaretçi için farklı deneyimler sunuyor. Tarihe ilgi duyanlar kaleyi keşfederken büyüleniyor, doğa severler ise adanın çevresindeki yürüyüş yollarında huzur buluyor. Fotoğrafçılar için ise hem tarihi hem de doğal güzellikler unutulmaz kareler vaat ediyor. Evet, Tatil Ana izleyicileri. Bugün sizlerle Güvercinada'nın tarihine, mimarisine ve doğal güzelliklerine bir yolculuk yaptık. Eğer Kuşadası'na gelirseniz bu eşsiz adayı ziyaret etmeyi unutmayın. Tarih, doğa ve deniz üçlüsünün tadını çıkaracağınız bu adadan ayrılmak istemeyeceksiniz. Videomuzu beğendiyseniz kanala abone olmayı, videoya like atmayı ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.